Şimdi arkadaşlar antiaritmik ilaçlarımıza sınavda zaman zaman buradan soru geliyor. Birazcık zorlandığınız bir kısım fakat çok basit halledeceğiz. Çünkü önce olayın fizyolojisini anlayacağız. Arkasından kardiyak ritmi etki eden ilaçlara bakacağız beraber. Şimdi ezber olmaksızın anlayacağız. Karşımızda kalbimizde iki tür hücre var. Bir S A ve A V nottaki pacemaker hücrelerimiz. Bunlar adım attıran hücrelerimiz. Bir de ne var tabii? Kalbin eti yani ventrikül. Yani klasik kas dokusu, miyokard dokusu var. Şimdi dikkat dikkat dikkat. Bizim S A nokta veya A V nokta pacemaker hücrelerde hücre içi aksiyon potansiyeli negatifken hücreye sodyum yavaş yavaş sızdığı için vücutta başka çok nadir yerlerde var bu. Hücre kendisi eksi altmıştan eksi elliye doğru geliyor. Bunu arkadaşlar biz faz dört diyoruz. Bunlar sodyum sızma kanalları. Diğer ismi de hiperpolarizasyonla aktif olan kanallar diyorlar veyahut da İFANI kanalları diyoruz. Sodyum zaten sızdığı için kendi kendine aksiyon potansiyeli tüm vücutta yapan ne? Tabii ki sodyumun bir anda girmesi aksiyon potansiyeli yapıyor. Fakat burada sodyum sızdığından sodyum yapmıyor. Kim yapıyor? Kalsiyumun bir anda girmesi de şarj yapıyor. O zaman soru gelsin. S A ve A V nokta aksiyon potansiyelini kim yapar? Cevap kalsiyumun girmesi. Yani faz sıfırdan kim sorumlu? Bu sorumlu. Aksiyon potansiyeli yapan kim? Bu. Peki bu arkadaşlar E K G'de neye karşılık geliyor? Bizim P dalgasına karşılık geliyor. Dikkat. Buradaki P R mesafesini tamamen meydana getirecek olan şey S A ve A V noktadan için uyarının hızı olacak. Şimdi dikkat, sonra ne yapacak hücre? Tabii dinlenmeye geçecek. Dinlenme her zaman ne olacak tabii ki? Hücrenin içinden dışına doğru potasyumlar kaçınca hücre eksiye doğru dinlenmeye geçecek. Yani potasyum sızması olacak hücre dışına doğru. Dışa doğru potasyum gittiği için hücre eksiye geçecek. Bu da ne? Faz üç. Demek ki S A ve A V nokta ne var fazlar? dört yüz üç. dört sodyum sızması, faz sıfır aksiyon potansiyeli kalsiyum girişi, potasyum kaçması da faz üçü yaptı. Hücre dinlendi. Bu yukarıda S A ve A V nottu. İndik altı, alta ventrikülün miyokardına. Tüm vücutta olduğu gibi hücreye bir anda negatifteyken yüksek miktar sodyum girdiği anda ateşleme oluyor. Yani masif bir sodyum girişiyle hücre aksiyon potansiyeli faz sıfırını yapıyor. Ne ile? Sodyum girişiyle sınav sorusu. Klasik tüm vücutta olduğu gibi. Sonra arkadaşlar bu bizim E K G'de Q R S kompleksine karşılık gelecek. Soru ventrikül miyokardının depolarizasyon yani aksiyon potansiyeli neye karşılık geliyor? Cevap Q R S kompleksine karşı geliyor. Bu da neymiş arkadaşlar? Kendisi sodyum girişi faz sıfırmış. Sonra hücre arkadaşlar bir miktar kendisi potasyum dışarı doğru kaçıracak. Potasyum kaçarken içeri başka bir iyonun girmesi bunu dengeleyecek. Kim bu? Kalsiyum girecek ve bu kalsiyum girmesi kontraksiyonu, kalbin ventrikülün kanı pompalamasını sağlayacak arkadaşlar. Yani ventrikül kanı pompalıyor. Sonra ne olacak tabii arkadaşlar? Hücre bir miktar kendisi potasyumu attığı için dışarı doğru her zamanki gibi hücre negatife geçecek, yani dinlenecek. Bu da bizim klasik ne olacak arkadaşlar? Tabii ki faz üç olacak. Potasyumlar kaçtı, hücre dinleniyor. Bu ventrikülün repolarizasyonu E K G'de T dalgasına karşılık gelecek. Bu da bizim arkadaşlar Q T mesafemiz. İşte dikkat arkadaşlar, bizim antiaritmik ilaçlara gel beraber bunu sürekli araştıralım. Şu ana kadar fizyoloji konuştuk. Gel beraber antiaritmiklere bakalım beraber. Dikkat. Şifremiz şu. Yukarıdaki S A ve A V noktadaki ilaçlar çift rakamlar iki ve dört. Aşağı tarafa etkilenenler bir ve üç.
iki ve dört, V bir ve üç. iki ve dört ne peki? Dikkat! Şuradaki sodyum sızan membranın sızdığı membranın kalınlığını arttırırsam ben, membran kalınlığı artarsa sodyum daha zor sızar. Faz dördün eğimi genişler. O yüzden bradikardi yapar. Kim onlar? Membran kalınlaştıran bizim beta blokörlerimiz. Soru: beta blokörler nedir? Cevap sınıf iki antiaritmiklerdir. Ne yaptı? Membran kalınlaştırarak sodyum sızmasını bozdu. Sınav sorusu. Diğer ilacımız kim arkadaşlar? Kalsiyumun girdiği kanalı engelleyen kalsiyum kanal blokörleri. O yüzden ne yapıyor? Aksiyon potansiyeli geç oluştuğu için bradikardi yapıyor. Bunlar ne? Klasik kalsiyum kanal blokörleri faz sıfır etki ettiler. Bunlar da sınıf dört antiaritmikler. Yani çift rakamlar iki ve dört ne yaptı? Yukarı S A ve A V nokta etki ettiler. Bunlar bradikardi yaptılar. O zaman sen bana söyle, ezber yapma. Kalbin atriumu, ventrikülü. Nerede kullanılacak bu çift rakam iki ve dört? Tabii ki supraventriküler, ventrikülün suprasında üstünde buradan kaynaklanan bir taşikardi varsa burada bunlar kullanılacak. Yani supraventriküler taşikardi hastaya ne veriliyor? Cevabımız iki ve dört veriliyor. Bunlar ne yaptılar? Tabii ki bir tanesi faz dördü, diğeri ise faz sıfırı eğdi. Bunları bloke ederek ne yaptı? Bradikardi yaptı. Anlaştık mı? Güzel. İndik aşağı tarafa ventrikülün et kısmına. Burada rakamlar neydi? bir ve üç değil mi? Tek rakamlarda. Dikkat. Önce faz bizim sınıf birlerimize bakalım. Sınıf birlerinin özelliği var. Hepsi sodyum kanal blokajı yapar. Sodyum bak nerede? Bak burada. Sodyum neye karşılık geldi E K G'de? Q R S kompleksine karşılık geldi. O zaman soru gelsin. Hangisi Q R S kompleksine dokunur? Cevap sınıf bir antiaritmikler. Sınıf birler sodyum blokajı yaptığı için ne yaptı? Q R S kompleksine dokundu. Yani kendisi aksiyon potansiyeli etkiler bunlar. Tamam. Bunlardan sınıf bir Adana hem sodyum hem potasyum kanal blokajı yaptı. Demek ki hem buna etki etti Q R S kompleksine hem de birazdan göreceğiz bir şey daha etki edecek. Birazdan gelecek, ezber olmasın. Devam ettik. Ventrikülün et tarafında da potasyum kanalları var. Burada potasyum kanal blokajı yapan ilaçlar ne yapacaklar? Ventrikülün alt tarafında kendisi huzurlarınızda potasyum blokajı yaptığı için potasyum çıkamayacak dışarı, içeride kalacak. O yüzden faz üç uzayacak. O yüzden T dalgası daha ileri gidecek. O yüzden Q T mesafesi uzayacak. O zaman soru, hangi ilaçlar Q T mesafesi uzatırlar? Cevap potasyum kanal blokajı olanlar. Kim onlar? Sınıf üç antiaritmikler sınav sorusu. Sınıf birlerden de bir Adana hem sodyum hem potasyum yaptığı için hem bu bölgeye etki etti hem de bu bölgeye etki etti. Sınav sorusu. Anlaştık mı? Demek ki soru kim Q T uzatır? yüz defa çıkmış TUS sorusu. Her zaman mantık ne? Potasyum çıkışını engelliyorsan ne oldu? Q T mesafesi animasyonu gördük, uzadı. Demek ki potasyum çıkamazsa dışarı doğru içeride kalırsa bizim buradaki repolarizasyon uzar. T dalgası daha uzağa gider. Q T mesafesi uzadı. Ne yaptık? Uzun Q T yaptık. Anlaştık? Çok güzel bilgi. İşte arkadaşlar beraber fizyolojisini gördük beraber burada. Şimdi gel beraber bu anlattığım bilgiyi hemen aşağı iniyoruz. Neredeyse tüm soruları bize yaptıracak olan tablomuza bakıyoruz. Bunu arkadaşlar ben çıkarttım özetini. Her neredeyse tüm soruları yaptıracak. Başlayalım. P R mesafem vardı E K G'de.
Q R S vardı. Bu ventrikülün depolarizasyonu demek ve Q T dalgası vardı. Şimdi dikkat, buradan böldük beraber. Bizim antiaritmiklerimizden hangisinin kalsiyum kanal blokajı özelliği varsa yukarıdaki A V nokta ve S A nokta kendisi oradaki hatırlarsak kalsiyum girişi aksiyon potansiyeli faz sıfır demekti. Buraya etki edecek. Hangisi beta blokajı özelliği varsa membran kalınlaştıracağı için sodyum sızmasını faz dörde etki edecekti. O zaman bunlar ne yapacaklar tabii ki? Kendisi supraventriküler taşikardi kullanacaklar. Bradikardi kaptıkları için bunlar P R mesafesi uzatacaklar. Kimler ventriküler alt tarafta et tarafında Q R S'e dokunacaklar? Sodyum kanal blokajı olanlar. Kimler de Q T mesafesi? Potasyumla alakalı. Çünkü potasyum çıkışını engellersem Q T uzuyordu. Bakalım ilaçlarımıza. İlk grup kim? Sınıf birler. Sınıf birler ne yapar? Sodyum kanal blokajı yaparlar. Sınıf bir Adana'nın ne özelliği var? Hem sodyum hem potasyum yapıyor. Böyle bir özelliği var. Kim örneğin? Kinidin veya prokainamid ne yapacak? Sodyum blokaj özelliği var. P R mesafesi kalsiyum ve beta alakası yok. O zaman burası normal. Sodyum Q R S demek Q R S uzadı. Potasyum blokaj özelliği var. Ne yapacak? O zaman Q T uzayacak. O zaman sonra gelsin. Hangisi hem Q R S'i hem de Q T'yi uzatır? Cevap sınıf bir Adana. Gel sınıf bir Bursa'ya. Lidokain veya meksiletin ne özelliği var? Sınıf birin tamamı sodyum. O zaman bu da sodyum blokajı yapacak. Ama çok zayıf blokaj yapıyor arkadaşlar. Dikkat. Bir kere P R uzayacak mı? Hayır. P R dokunmuyor. Çünkü P R demek kalsiyum ve beta demekti. Q R S demek sodyum demek. Ama çok zayıf yaptığı için dokunamıyor. Etki etmiyor. Normal. E, Q T potasyum demek. O zaman dokunmadı. Normal. Tüm E K G etkileri ne oldu? Normal. Sınıf bir Ceyhan, flekainid ve propafenon çok güçlü sodyum kanal blokajı yapar. Dikkat. Kendisi sodyum yaptığı için bir kere P R normal. Sodyum demek Q R S demek. O zaman bu çok uzayacak. Evet. E, Q T demek potasyum demek. Bunun potasyum işi yok. O zaman ne oldu? Q T tabii ki normal oldu. Bakalım doğru mu? Normal. Çok uzadı. Normal. Bitti. Gel beraber sınıf ikiye bakalım. Kim onlar? LOL'ler. Yani beta blokörler. Sınıf iki demek beta blokör demek. Beta blokör nerede? P R'de uzadı. E, Q R S kompleksi sodyum alakası yok. Normal. Q T demek potasyum demek alakası yok. Normal. Gel sınıf üçlere ne özelliği var? Güçlü potasyum kanal blokajı yapıyor bunlar. Dofetilid gibi, ibutilid gibi ilaçlar. Bir defa potasyum varsa burası normal P R. E, Q R S normal sodyum demek. Ne oldu? Q T mesafesi çok uzadı. Çünkü niye? Çünkü bunlar güçlü potasyum yaptılar. Sınıf dört kim peki? Kalsiyum kanal blokörü, verapamil veya diltiazem. Bunlar kalsiyum kanal blokajı yaptılar. O zaman ne oldu tabii ki? P R mesafesi uzadı. Q R S normal, Q T normal. Çünkü bunlar ne arkadaşlar? Birisi sodyum, birisi de potasyumdu. Anlaştık? Güzel. Şimdi bunlar bir defa her zaman beylik sorular. Gel beraber farklı ilaç görelim. Kim o? Amiodaron. Ne özelliği var? Sınıf üçün kralı. Sınıf üç olduğu için bir kere potasyum var cepte. Ama kendisi herkese blok ediyor. Yani hem beta blokör özelliği var, hem kalsiyum kanal blokör özelliği var, hem sodyum var, hem potasyum var. O zaman ne oldu? Beta blokör ve kalsiyumdan dolayı P R uzadı. E, sodyumdan dolayı Q R S uzadı. E, potasyumdan dolayı Q T uzadı. Soru E K G'deki her yere uzatan etki eden kim? Amiodaron. Bu yüzden en geniş spektrumlu antiaritmik kim? Amiodaron. Neredeyse her türlü antiaritmik amaçla kullanacağız. Her türlü aritmine vereceğiz. Anlaştık mı? Çok tatlı bilgi. Dikkat. Kendisi Q T'yi acayip uzatıyor. Fakat torsades yapmıyor. Birazdan gelecek. Şu an sadece kulak dolgun olsun. Diğer önemli ilaç kim? Sotalol. Hocam bu bir lol. Evet aynen, kendisi bir beta blokör. Çok güzel geldi. Ama sınıf üç antiaritmik. Sınıf üç olduğu için ne geldi? Potasyum geldi. Bakalım doğru mu? Hem beta blokör hem potasyum. Beta blokör olduğu için P R uzadı tabii ki de. E, sodyum yok. Q R S normal. E, potasyum olduğu için ne oldu? Q T uzadı. Bakalım doğru mu? P R uzadı. Q R S normal. Q T uzadı. Soru gelsin. Hem P R'yi hem Q T uzatan kimmiş? Cevap sotalolmuş. Tamam. Gel son ilacımıza adenozine. Kendisi çok güçlü P R mesafesi uzatıp en fazla bradikardi yapan bu. O yüzden supraventriküler taşikardi ilk tercihimiz kim? Cevap adenozin. Olmazsa ne yapıyoruz hastaya? Tabii ki beta blokör veyahut da ne veriyoruz? Kalsiyum kanal blokör veriyoruz. Çünkü bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Çok güzel kendisi P R mesafesi uzatıyorlar. Adenozin ne yaptı? P R uzattı. Q R S veyahut da Q T ne yapmıyor? Dokunmuyor. Anlaştık? Güzel bilgi. Bir defa burası bizi sınavda çok rahat kurtaracak. Zıpla şimdi sağ tarafı flash farmakolojimizde tek sayfada bütün antiaritmiklerin yan etkilerine bakalım beraber. Hadi bakalım hızlı hızlı bakalım birlikte. Sınıf bir Adana demek sodyum kanal blokajı demek. Sınıf bir Adana'nın sodyum kanal blokajı güçleri ne? C, A, B. En güçlü C, sonra en zayıf kim blok ediyor? Bursa. Önce sınıf bir Adana. Kendisi dikkat orta düzeyde sodyum blokajı yaptı. O yüzden Q R S genişledi hatırlarsak. Ve ne yaptı? Potasyum blokajı yaptı. O yüzden ne yaptı? Q T uzadı. Kendisinin otonom etkileri çok fazla. Soru hangi grubun otonom etkileri çok fazla? Kabızlık yapar, işeme zorluğu yapar, glokom yapar. Hepsinin cevabı kim? Sınıf bir Adana. Kim var burada? Kinidin var. Oral kullanıyor. Brugada tedavisini kullanıyor. TUS'ta direkt nokta atışı yakalandı. En çok kinidinin yan etkileri sorulur. İshal yapar bir. Trombositopeni yapar. Çinkonizm kulak çınlaması yapar. İnsülin salgısı yapar. Hipoglisemi yapar. Her kelimesi kesin sınav sorusu. Tamam, sorarlar. Diğeri prokainamid oral I V veya intramüsküler kullanılıyor kendisi. Ürünü olan madde çok fazla potasyum blokajı yap diyor. Yani grup üç antiaritmik oluyor. Yani kendisi sınıf bir Adana. Yani hem sodyum hem potasyum blokajı yapıyor. Yıkım ürünü oluşan madde N A P A diye bir madde oluşuyor. O ise güçlü potasyum blokajı yapıyor. O yüzden potasyum blokajı demek ne demekti? Q T uzatmak demekti. O zaman kendisi uzun Q T çok fazla yapıyor. Soru gelsin. Hangi ilaç hızlı asitilleyicilerde oluşan yıkım ürünü çok fazla potasyum blokajı yaptığını çok fazla uzun Q T yapar? Cevap prokainamid. Tamam. Demek ki ürünü ne yapıyormuş? Kendisi hızlı asitilleyicilerde çok oluştuğu için Metaboliti çok fazla uzun Q T yapıyormuş. Yavaş asetileyicilerde arkadaşlar birikiyor ve lupus yapıyor. Ok çıkart. Bütün farmanın tamamında yavaş asetileyiciler lupus yapan kimler? H I P S, hidralazin, izoniazid, prokainamid ve sülfonamid. Bunlar ne yapıyor? Lupus yapıyorlar. Devam. Hiperkalemide zehirlenme riski artıyor. Zehirlenmesine hastaya sodyum laktat veriliyor. Textbook sorusu henüz daha TUS sormadı. Gel dizopiramide, kendisi dikkat çok fazla antikolinerjik etkisi var. Prostat bezi büyüyen hastada, işeyemeyen hastada iyice işettirmez. Glokomlu hastada vermiyoruz. Kontrendike ve kalp yetmezliğine verilmez. Kontrendike sorusu. Kalp yetmezliğine vermiyoruz. Son olarak ajmalin Brugada tanısında kullanıyor. Tedavi değil, tanı amaçlı. Bunun tedavi etkisi yok. Tanı da veriyoruz. Tanı koymaya sağlıyoruz. Sınıf bir Bursa çok zayıf sodyum kanal blokajı yapıyor. O yüzden Q R S'e etki edemiyor. Bu grubun arkadaşlar otonom yan etkisi az. Bundan farklı olarak S S S yan etkisi fazla. Soru hangi grupta S S S yan etkisi fazla? Cevap sınıf bir Bursa. Tamam, soracaklar. Kendisi özellikle arkadaşlar yukarıdaki atrium değil de alttaki ventriküler aritmilerde çok güzel bir tercih bu sınıf bir Bursa. Ventriküldeki kalp krizi sonrası, iskemi sonrası, dijital kullanımı sonrası burada iskemik aritmi varsa sınıf bir Bursa çok güzel iş yapıyor. Kim örneğin? Lidokain. Soru hangisi ventriküler aritmisinde verilir veya tam tersi hangisi atrium aritmisinde verilmez? Cevap lidokain. Tamam. Nerede veriliyormuş? Kendisi ventriküler aritmide veriliyor. Atriyalde değil. Post M I, kalp krizi sonrası dijitale bağlı iskemik aritmilerde çok güzel tercih. Dikkat, bizim buradaki antiaritmik ilaçlarımız kalpteki iyon kanalına girip bağlanıyor, etkiliyor ve buradan ayrılıyor. Buna Treg süresi adı veriliyor. Treg süresi bağlanıp ayrılma süresi en kısa olan bu. Soru hangisi Treg'i en kısa? Cevap lidokain. Presistemik eliminasyonu çok yüksek. O yüzden arkadaşlar oral değil I V kullanıyoruz. TUS sorusu arkadaşlar. Yani ne yapacak? S S S yani epilepsi yapıyor, tremor yapıyor ve nistagmus yapıyor. Her zaman tatlı tatlı sorulur. Miyokard enfarktüsünde hastaya yükleme dozunda kullanılıyor. Henüz daha bu bilgi sorgulanmadı. Diğeri tokainit pulmoner fibrozis yapabiliyor arkadaşlar. Diğeri fenitoin epilepsi ilacı aslında. Soru hangisi hem epilepsi hem de ritim bozukluğu ilacıdır? Cevap fenitoin. Ve son olarak arkadaşlar mexiletin oral kullanılıyor. Diyabetik nöropatide de kullanılıyor. Soru hangisi hem ağrı kesicidir hem de antiaritmiktir? Cevap mexiletin. Yine arkadaşlar dispepsi yapıyor, parestezi, tremor yapabiliyor. Sınıf bir Ceyhan çok güçlü sodyum kanal blokajı yapıyor. O yüzden Q R S'i en çok genişleten bu. Çok tatlı bilgi. Dikkat, sınıf üç ile ilgili, sınıf bir C ile ilgili sana şunu soracaklar. bir C nerede verilmez? Cevap yıkta verilmez. Yık ne? Yapısal kalp hastalığı, iskemik kalp hastalığı, konjenital kalp hastalığı. Bu üç durumda bunu kullanmıyoruz. Sonra sana diyecek ki hasta iki yaşında kız çocuğu doğuştan Fallot tetralojisi var. Ne verilmez? Bu verilmez. Hastada kalp krizi öyküsü var. Ne verilmez? Bu verilmez. Hastada kalp yetmezliği öyküsü var. Ne verilmez? Bu verilmez. Demek ki bu arkadaş yapısal, iskemik, konjenital kalp, kalp yetmezliğinde asla asla ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Kim var? Flekainid. Kendisi potasyum blokajı yapıyor ama Q T'yi uzatmıyor. Tatlı bilgi. Treg süresi en uzun. En kısa kimdi? Lidokainid. En uzun kimmiş? Flekainid'miş.
Morisizin ventriküler aritmilerde iyi bir tercih. Propafenon kendisi beta blokaj yaptığı için arkadaşlar astım koahta kullanmıyoruz. Genel olarak ağızda metalik tat yapabiliyor. Aynı zamanda R Y R iki kalsiyum kanal blokajı yapıyor. Textbook Goodman bunu vurgulamış. Tamam. Gel sınıf üçe. Hocam niye üçe atladın? Ne dedim ben size? Atrium, ventrikül, yukarısı çift rakamlar iki ve dört, aşağısı bir ve üç değil mi? biri işledik. Sodyum kanal blokajı. Bunlar hep Q R S uzattılar. bir A'nın potasyum olduğu için ne yaptı? Q T uzattı. Sınıf üçün özelliği var. Potasyum blokajı yapıyor. O yüzden sınıf üçün tamamı ne yapar tabii ki? Q T'yi uzatır. İlk ilacımız kim tabii arkadaşlar? Bizim meşhur çok güçlü potasyum blokajı yaptığı için Q T uzatıyor bu ilaçlar. Q T uzuyor, uzuyor, uzuyor. Hasta ne yapıyor? Torsades geliştiriyor. Soru sınıf üç ne yapar? Torsades yapar. Sınıf bir A ne yapar? Torsades yapar. Bunlar arasında Q T'yi en çok uzatmasına rağmen torsades yapmayan neredeyse kim? Amiodaron. Soru hangisinin torsades riski en az? Cevap amiodaron. Tamam. En az bu. Sınıf üçün kralı kim? Amiodaron. Kendisi her kanalı engelliyor. Potasyum blokajı yapıyor. Sodyum yapıyor. Kalsiyum yapıyor. Irreversible beta blokaj yapıyor. Bu yüzden kendisi en geniş spektrumlu antiaritmik. O yüzden her türlü aritmide bunu veriyoruz. Q T'yi en çok uzatıyor fakat torsades yapmıyor. Muhteşem bilgi. Yarı ömrü en uzun olan bu. En kısa kim? Adenozin. Sayfanın en altında adenozin. Sitokrom P dört yüz elliyi engelliyor. P-glikoprotein engelliyor. Her ikisini de engelleyebiliyor. O yüzden çok fazla etkileşim var. Bu kadar iyi bir özelliği olmasına rağmen kullanım sınırlandırılıyor. Çünkü ne yapıyor arkadaşlar? Hastanın sürekli yediği yemekle içtiği suyla etkileşime giriyor. Tamam. Her türlü aritmide verilir ne hariç bradikardi ve A V blokta verilmez. Peki TUS ne soruyor bize? Yan etkileri soruyor. Pulmoner fibrozis yapar. Çıkmış TUS sorusu. Hepatotoksite yapar. Yani non-alkolik steatohepatit yapar. NASH yapar. Hipo ve hipertiroidi her ikisini de yapar. Korneada birikir, görme bozukluğu yapar. Ciltte birikir, mavi gri renk değişimi yapar. Fotodermatit yapar. Kabızlık yapar, bradikardi ve A V blok yapar. Tamam. Bu amiodaron çok fazla hipohipertiroidi yaptığı için ilacın kendisinin yüzde seksen kısmı zaten iyot. İyodu uzaklaştırılmış halinin ismi arkadaşlar dronedaron. Sınav sorusu. O yüzden tiroid fonksiyonunu bozmuyor. Bunu kalp yetmezliğine vermiyoruz, kontrendike. O zaman soru kalp yetmezliğine asla neyi verme? Dronedaron TUS sordu. Diğeri dizopiramid henüz daha gelmedi ve sınıf bir Ceyhanlar flekainidi ne yapmıyoruz? Vermiyoruz. Bunlar neymiş? Kalp yetmezliğinde kullanmıyormuşuz. Aynı anda aynı ekranda gördük, tamam. Geldik bretilyuma, adrenerjik nöron blokörü, resüsitasyon ventriküler fibrilasyonu kullanıyor. Ha hastaya çakmışsın sen jülleri verip elektriği çakmışsın, ha da bunu vermişsin. Buna farmakolojik defibrilatör deniyor. Yani hasta en son çare bunu kullanıyoruz. Sotalol bir lol yani bir beta blokör. Bu yüzden beta blokör özelliği olduğu için P R uzattı. Potasyum blokör özelliği var çünkü bu bir sınıf üç. O yüzden ne yaptı? Q T uzattı. İkisini birden yaptı. Çok güzel bir ilaç, oral kullanılıyor. O yüzden kronik atrial fibrilasyonda kullanılıyor kendisi. Kandaki proteinlere bağlanmıyor.
İlaç etkileşimi yok. O yüzden kronik hastaya bunu ver. Teyze geldi polikliniğe, kırk beş yaşında atrial fibrilasyonu var. Uzun zaman kullanacak. Kullandığı bir torba ilaç var. Tiroidi var, tansiyonu var, şekeri var, varoğlu var. Ne ver? Sotalol ver. Niye? Çünkü ilaç etkileşimi yok. Kendi işini yapıyor, geçiyor. Hasta amiodaron varsa ne yaparsın? Çok fazla ilaç etkileşimi olur. Tamam. Gel ibutilide I harfinden yakala I V kullanılıyor. O yüzden akut atrial fibrilasyonda kullanılıyor. Kendisi potasyum kanalı blokörü, sodyum kanalı ise aktivasyon özelliği var. Tamam. Torsades depolarize tabii ki yapıyor. Ak-, akut atrial fibrilasyonda ritmi normal çevirmek için ilk tercih bu arkadaşlar. Sorulabilir. Dofetilid bu ise oral kullanılıyor. Farklı olarak aynı anda görelim beraber. Saf potasyum kanal blokajı özelliği var. Sınıf üçlerde olduğu gibi kendisi torsades yapıyor. Bir oranı yüzde yüz olduğu için arkadaşlar kendisi oral kronik A F'de kullanılıyor. Demek ki ibutilid akutta, dofetilid de kronikte kullanılıyormuş. Tamam. Güzel bilgi. Böbrekten atılıyor. Gel sınıf ikiye. Sınıf iki ve dört neydi? Yukarıda atrium tarafıydı. P R uzatıp bradikardi yapacaklardı bunlar. Beta blokaj P R uzatıyor. Supraventriküler taşikardi akut tedavide vereceğiz bunu. Yukarıdan hızlı hızlı ritim veriyoruz vereceğiz. Tabii ki bunlar arkadaşlar kendisi ilaçlar kimler? Metoprolol, esmolol ve landiolol gibi ilaçlar. Metoprolol oral, esmolol ve landiolol de I V kullanılıyor. Bunlar özellikle hastanın kalp krizi öyküsü veyahut da kalp yetmezliği öyküsü varsa veriyoruz. Çünkü mortalite azaltıyor bunlar aynı zamanda. Genel olarak ne yapıyor tabii ki? Bronkospazm yapıp bronşları kısabiliyorlar. Sınıf dört kalsiyum kanal blokörleri. Bu yüzden P R uzattılar. Bunlar da S V T'de kronikte de veriliyor. Yani profilakste veriliyor. Soru hangisi S V T hastası akut tedavi, hangisi S V T profilaksi? Bunlar kalsiyum kanal blokajı yapıyor. Verapamil, diltiazem ne yapıyor? Kabızlık yapabiliyor, flushing yapabiliyor ve A V blok yapıyor bunlar. Tamam. Geldik adenozine. Kendisi en fazla A V nodda potasyum eflüksü yaparak, potasyum A V nodda kaçırarak, ventrikül değil, çok ciddi manada kalbin hızına basıyor ve P R'yi en çok uzatan bu. O yüzden supraventriküler taşikardi akut tedavide ilk tercih bu. Pediatri bile sordu. Çocuklarda dört yaşındaki çocukta S V T var. Kalbin hızı nabız yüz altmış. Ver bunu. Gö-, ekranda görüyorsun böyle. Verdiğin anda infüzyona saniyesinin içine düşüyor. Çünkü bu I V kullanılıyor. En kısa etkili antiaritmik. Damardan veriyorsun yarım on beş saniye. Damardan giderken ne yapıyor? Hızı kırıyor. Muhteşem ilaç. Tamam. Demek ki S V T sorusu varsa akut tedavi ilk tercih adenozin. Tamam. Bunu vereceğiz. Kendisi üç yere basıyor. İleride tekrar göreceğiz. Kendisi kalbe bastı, bradikardi yaptı. Doğru. Okey, öğrendik bunu beraber. iki. Kendisi solunuma basıyor. Bronkospazm yapıyor. O yüzden astım koata vermiyoruz. üç. Beyne basıyor. S S S depresyonu yapıyor. Hasta etrafa sakin sakin baktırıyor. Anlamıyor ne olduğunu. Tamam. Soru gelsin. Hangisi S S S depresyonu yapar? Solunum depresyonu yapar? Kalbe basar. Cevap kim? Adenozin. Tamam. Hadi gel beyin fırtınası yapalım. Supraventriküler taşikardi sorusunda cevabımız ne olacak? Yani altta ventriküler değil, yukarıda atrial kaynaklı bir taşikardi var. Cevabım A, B, C, D. Hocam tutuyor mu? Tutuyor. A adenozin, B beta blokör, C kalsiyum kanal blokörü, D kim? Dijital.
D kim? Dijital. Dijitaller ne yaparlardı? Vagus'u aktif ederek bradikardi yaparlardı. O yüzden sen hastada S V T varsa A'yı verdin, B'yi verdin, C'yi verdin, durmadı. En son çare D'yi arkadaşlar dijital verebilirsin. Tamam. Dijital ne yapabiliyormuşuz? Verebiliyormuşuz. Geldik arkadaşlar diğerine. Vernakalant yine bulundu. Atrium multiple kanal blokörü kendisi. Atrial fibrilasyonda veriliyor. Hafif uzun Q T yapıyor fakat torsades yapmıyor. Kim gibi? Amiodaron gibi. Torsades yapmasını beklemiyorsun. Magnezyum torsades'te verilen tek ilaç. Soru: hasta torsades'e girdi, ne verelim hastaya? Magnezyum veriliyor. Torsades ne? Yılan gibi E K G. Şöyle bir E K G oluyor. Arkadaşlar torsades ne verecekmişiz? Magnezyum verecekmişiz. Dikkat, spot bilgi geliyor. Textbook bunu spot olarak vermiş. Hangisi pace aktivitesini etki etmez demişler. Şifremiz vadi. Vadide pace etkilenmez. Vernakalant, adenozin, dofetilit ve ibutilid. Bunlar arkadaşlar kalbin pace aktivitesini etki etmeyen dört ilacımız. Şıklarda verirler dört tane. Beşinci kadar soru yaparlar. Tamam. Evet arkadaşlar, antiaritmikleri bitirdik. Hepsi beraber aynı sayfada görüyoruz. Bu sayfadan daha ziyade yan etkilere odaklanacağız. Nerede verilmediğini bileceğiz. En uzun etkisi ekranda görüyoruz. Amiodaron. En kısası kim? Tabii ki adenozin. Kimler supraventriküler taşikardi veriliyor? Cevabımız neydi? A, B, C, D. A adenozin, B beta blokör, C kalsiyum kanal blokör, D kimdi? Dijitallerdi. Buralara dikkat edersek sınavda soru umarım kaçırmayız. Tamam. Evet, bitirdik. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.